Yepyeni bir videodan daha herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün yine bir sınav videosuyla karşınızdayım. Y D S sınavına girdim yakın bir zamanda, yirmi dokuz Ocak'ta. Elektronik Y D S sınavına girdim, daha doğrusu E Y D S olarak e, bilinen sınava girdim. Bu videoda da size hem Y D S'ye, E Y D S'ye nasıl hazırlandığımı hem de bir önceki Y D S sınavına girişte aldığım elli beş puanı nasıl seksen bir puana yükselttiğimi anlatacağım. Hem de tabii ki birazcık Y D S ve E Y D S arasındaki farklardan, e, hangisinin daha avantajlı, hangisinin daha dezavantajlı olduğundan bahsedeceğim kendi gözlemlerime göre. İlk olarak Y D S sınavı neden yapılır? E, bu sınava kimler girer? Bundan bahsedeyim. Y D S yabancı dil sınavı. Ben bu yabancı dil sınavının İngilizce kısmına girdim. Temel olarak sizin yabancı dilde hangi seviyede olduğunuzu tespit eden bir sınav. A, B, C, D ve E olarak beş farklı seviye var. Sizin aldığınız puana göre hangi seviyede olduğunuz ortaya çıkmış oluyor. elli ve altında alırsanız bu sınavdan zaten kalmış oluyorsunuz. E, dolayısıyla yabancı dil seviyeniz F oluyor. elli altmış arasında bir puan alırsanız E seviye oluyorsunuz. altmış yetmiş arası bir puan alırsanız D seviye olmuş oluyorsunuz. yetmiş seksen arası C seviye, seksen doksan arası B seviye, doksan yüz arası ise A seviye. E, bu sınava kimler girer, bu sınav ne için istenir derseniz de inanın benim bilmediğim, e, bir sürü farklı sebebi de vardır eminim. Ben sadece kendi bildiklerimi söyleyeceğim. Eğer başka sebepler varsa aşağıya yazabilirsiniz. Başka kişilerin de yararlanabilmesi için. İlk olarak akademik personel olabilmek için ya da yüksek lisans, doktora gibi, e, lisansüstü eğitimleri için bu sınav isteniyor. E, ben ilk olarak zaten yüksek lisansa girmek için bu sınava girmiştim ve sınavdan elli beş almıştım. O zaman nasıl çalıştığımı, o zaman yaptığım hataları, şimdi nasıl çalıştığımı vesaire birazdan anlatacağım zaten. Daha sonra yüksek lisans doktoradan sonra da tabii ki araştırma görevlisi olabilmeniz, öğretim görevlisi olabilmeniz, işte ne bileyim doçentliğe, profesörlüğe vesaire yükselmeniz, kısacası akademik kariyerinizde yükselmeniz için bu sınavdan belli puanları almış olmanızı istiyorlar. Bu sınavın aslında muadilleri var. En azından akademi için söylüyorum. Çoğu okul, e, YÖKDİL'i de kabul ediyor. En azından benim gördüklerim bu şekilde. Kabul etmeyenler de vardır mutlaka. YÖKDİL ve Y D S arasındaki farkı da çok kısa anlatırım birazdan. Bunun dışında devlet memurları Y D S sınavından belli bir puan alırlarsa ekstra ücret alıyorlarmış. Bunun dışında bazı kurumlar, e, tamamen çalıştığınız yere göre sizin, e, ünvan değiştirebilmeniz için, yani pozisyon atlayabilmeniz için de yabancı dil şartını öne sürüyorsa bu sınavı isteyebiliyorlar. Bunlar benim bildiğim, e, şeyler. Bunun dışında varsa dediğim gibi aşağıya yazabilirsiniz. Y D S'ye daha önce bir kez girdim. E, iki bin yirmi yılında girdim ve elli beş puan aldım. Daha sonrasında YÖKDİL'e girdim.
E, YÖKDİL'den de yetmiş bir puan aldım. Yani benim güncel dil puanım yetmiş birdi. Şimdi onu seksen bire çıkardım. Bir ay sonra tekrar YÖKDİL var ve ona gireceğim. Onda da bu seksen biri geçebilmeyi hedefliyorum. Asıl hedefin ne derseniz de ne kadar yüksek yapabilirsem o kadar iyi açıkçası. Öncelikle YÖKDİL ve Y D S arasındaki farkı çok kısa anlatayım ki e, ben Y D S'ye çalışmıştım ilk elli beş aldığım zaman. Daha sonraki süreçte YÖKDİL'e hiç çalışmadan YÖKDİL'e girmiştim ve yetmiş bir almıştım. Hani birinde elli beş alırken birinde nasıl yetmiş bir aldım? Şöyle ki YÖKDİL e, Y D S'ye göre bence daha e, kolay bir sınav. Dili daha anlaşılır. Soruların uzunluğu daha az, daha kısa sorular var. Dolayısıyla sizi çok fazla yormuyor. Y D S'deki soru tipleri YÖKDİL'dekinden daha fazla. İkisinde de seksen soru var ama Y D S'de daha farklı farklı tiplerde sorular var. Mesela diyalog soruları var Y D S'de. Restatement denilen İngilizceden İngilizceye çeviri soruları var. Bunlar YÖKDİL'de yok. Soru tipleri daha az olduğu için daha az kafa karışıklığına yol açabilir diye düşünüyorum. Yani bunun bir artısı olduğunu düşünüyorum. Bir de YÖKDİL'in bence en büyük artısı üç farklı alanda yapılıyor olması. Fen bilimleri, sosyal bilimler ve e, sağlık bilimleri olmak üzere. Ben fen bilimleri alanına girmiştim ve dolayısıyla daha çok aşina olduğum kelimeler vardı. Y D S'de hangi konular var? Birazcık bundan bahsedeyim. Y D S seksen soru ve bu seksen sorunun ilk on altı sorusu kelime ve gramer bilgisi. Burada tamamen e, ilk dört soru zaten tamamen kelime. Geri kalan sorularda da işte tense'leri yerleştirmenizi bekliyorlar. Bağlaç bilginizi ölçüyorlar. Yine kalıplaşmış kelimeler sorulabiliyor. Daha sonra e, on yedi yirmi altı numaralı sorular arasında da bir on soru cloze test dediğimiz bir bölüm var. Bu cloze test de şundan oluşuyor. İki tane paragraf veriyorlar ve her iki paragraftan beşer soru var. E, bu paragrafta bazı kelimeleri boşluk bırakıyorlar ve o kelimelere yerine ne getireceğinizi buluyorsunuz. Bu da yine kelime ve gramer soruları gibi aslında. Sadece bunu paragrafların içine yerleştirmiş oluyorlar. Daha sonra yirmi yedi ve otuz altı numaralı sorular arasında da cümle tamamlamalar var. Bir cümlenin belli bir yerini veriyorlar ve sonrasına üç nokta koyuyorlar. Bu cümleyi aşağıdaki şıklardan hangisiyle tamamlayabilirsin diye soruyorlar. Daha sonra otuz yedi otuz dokuz arasındaki üç soru İngilizceden Türkçe'ye çeviri. Dümdüz size bir cümle veriyorlar ve o cümleyi Türkçe'ye çevirmenizi istiyorlar. kırk kırk iki arasındaki üç soruda tam tersi Türkçe bir cümle veriyorlar ve onu İngilizceye çevirmenizi istiyorlar. Daha sonra kırk üç ve altmış iki arasında yirmi soruluk bir paragraf serisi geliyor. Burada beş paragraf var. Her birinden dört soru soruyorlar ve e, sınavın dörtte birini oluşturuyor aslında paragraflar. Bu paragraflar bittikten sonra da beş adet diyalog sorusu var. altmış üç ve altmış yedi numaralı sorular arasında. Burada da belli bir diyalog akıyor. İşte iki kişi karşılıklı konuşuyor. Genelde dört ya da beş e, cümlelik oluyor. Aradan bir tanesini çıkartıyorlar ve bu diyaloğa göre Araya hangisi gelebilir diyorlar. Daha sonra restatement dediğimiz bu yökdilde olmayan e, soru tiplerinden bir tanesi. Bu İngilizceden İngilizceye çeviri olarak nitelendirebiliriz bu soru tipini. altmış sekiz yetmiş bir arasındaki sorularda geliyor ve dört soru çıkıyor. Burada da bir İngilizce cümle veriyorlar ve bu İngilizce cümleyi tekrar başka bir İngilizce cümleye çevirmenizi istiyorlar. Yani yukarıdaki cümleyi tekrar yazmak isteseniz farklı kelimelerle hangisiyle yazardınız gibi bir soru. Anlamca en yakın cümleyi buluyoruz. Bundan sonra da paragraf tamamlama soruları var. Burada belli bir paragraf veriliyor ve bu paragrafın bir cümlesi çıkarılmış oluyor. Hangisi bu paragrafa uygun cümledir diye soruyorlar. En son dört soruda anlam bütünlüğünü bozan cümleyi paragraftan atma soruları. Yine bir paragraf veriliyor. beş cümleden oluşan bu cümlelerden hangisini metinden atabiliriz diye soruyorlar. Ee, anlam bütünlüğünü hangisini bozduğunu soruyorlar. Böylece seksen soruyu tamamlamış oluyoruz. Bu konular Y D S'de de E Y D S'de de tamamen aynı. Hatta E Y D S ve Y D S'nin zorluk olarak da birbirinden bir farkı yok. Peki Y D S ve E Y D S'nin farkı ne? Neden ben E Y D S'ye girdim? E Y D S elektronik ortamda yapılan bir sınav ama siz buna tabii ki evinizdeki bilgisayardan bağlanmıyorsunuz. Ö S Y M'nin e-sınav merkezleri var. Şu an İstanbul, Ankara, Adana ve İzmir'de yapılıyor bu sınav ve ben bu sınav için Ankara'ya gittim. Bu sınava öncelikle belli bir kontenjanla girebiliyorsunuz. Diğer sınavlar gibi istediğiniz kadar bir süreniz yok başvurmak için. Başvurular açıldığı an neredeyse zaten sistem doluyor. Ben İstanbul'a girmek istiyordum aslında ama ben yani başvurular açıldığı an sistemde olmama rağmen direkt oldu ve ben İstanbul'a alamadım. Dolayısıyla Ankara'ya aldım. Kontenjanlar da gerçekten az. Dolayısıyla e, hızlı olmanız gerekiyor. Sınava başvuru yaptıktan sonra, yani o kontenjana kendinizi dahil ettikten sonra sekiz dakikalık bir ödeme süreniz oluyor. Bu sekiz dakika içerisinde istediğiniz bankadan ödemenizi yapabiliyorsunuz. Ödeme ücretini sekiz dakika içerisinde tamamlayamazsanız kontenjandan çıkarılıyorsunuz ve eğer sırada bak-, bekleyen başka biri varsa o dahil oluyor. Fiyat olarak diğer sınavlardan daha pahalı. Ee, üç yüz altmış lira gibi bir ücret ödedim ben şu an için, iki bin yirmi iki yılı için. Bunlar aslında dezavantaj çünkü hem daha pahalı bir sınav hem her ilde yok. Bulunduğunuz yerde giremiyorsunuz. Farklı bir ile gitmeniz gerekiyor. Hem kontenjan var ve o kontenjana dahil olmak zorundasınız. Yani şansınız diğer sınavlara göre aslında daha az. Çünkü diğer sınavlarda e, belli bir başvuru süresi olur ve o sürenin isterse son dakikasına kadar bekle. Kontenjan gibi bir problem olmadığı için yine başvuru yapabilirsiniz. Ama bunda kontenjanda olduğu an başvuru şansınız gidiyor. Bir de bence olumsuz olan bir özelliği ve Y D S'den daha zor gördüğüm bir özelliği seksen soruyu ekrandan okumak. Gerçekten e, benim en son böyle gözlerim acımıştı artık, hani Çünkü ben normalde de ekrandan bir şey okumayı sevmem. Ekrandan çalışmayı sevmem. Ben daha böyle kağıt kalem insanıyım. Yani ben o soruları böyle çize çize, işte yuvarlak içine alarak, işte oradan oraya oklar çekerek, bir şeyleri gönderme yaparak falan okumayı seviyorum. O yüzden bilgisayardan okumak ve çözmek benim için daha zordu. Ama sistem gerçekten çok güzel işliyor. Bunu söylemeden geçemem. İşaretlemelerinizi yapabiliyorsunuz. Elemek istediğiniz şıkları elemeniz için bir yöntem var. Seçtiğiniz şıkkı seçebiliyorsunuz. Tekrar soruya dönmek istiyorsanız o soruyu işaretleyebiliyorsunuz. Gerçekten arayüz çok iyi düşünülmüş. Bu bir rahatlık sağladı açıkçası sınavda. Sınav arayüzünün nasıl olduğunu merak ediyorsanız e, Ö S Y M'nin bununla ilgili denemeleri var. Eğer yazarsanız Ö S Y M E Y D S denemesi diye sizi zaten e, sınav simülasyonuna yönlendiriyor. Yani kendi bilgisayarınızdan da o sisteme girip bir deneme sınavı çözebilirsiniz ki eğer bu sınava girmeyi düşünüyorsanız çözmenizi öneririm. E, dezavantajlarını saydıktan sonra şimdi bana göre avantaj olan kısımlara gelelim. Öncelikle dediğim gibi arayüz gerçekten e, kolaydı. Rahat ettiriyor sizi yani. İstediğiniz soruya tak diye geçebiliyorsunuz. Yanında böyle bir anlık gözden geçir kısmı var ve oradan işaretlediğiniz sorulara bakabiliyorsunuz. Kaç soru boş bırakmışsınız onu görebiliyorsunuz. Tık diye boş bıraktığınız bir soruya geçebiliyorsunuz ya da dönmek istediğiniz soruya hemen geçebiliyorsunuz. O açıdan gerçekten çok rahat. Ayrıca başka bir avantajı, sınav salonlarında hepiniz için ayrı bölmeler yapılmış. Siz başka kimseyi görmüyorsunuz. Dolayısıyla tek başınıza sınav çözüyor gibisiniz. Sınav salonlarında yine her salonda tuvaletler bulunuyor ve sınav anında diğer sınavlardan farklı olarak tuvalet ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki diğer sınavlarda E, tuvalet için çıkamıyorsunuz ve çıktığınız an sınavınız bitiyor. Ama e, bunda öyle bir şey yok. üç tane mola hakkınız var. İstediğiniz zaman mola istiyorum diye basıyorsunuz ve kapının önünde, işte tuvaletin önünde bir yığılma olmasını engellemek için de sizi sırayla gönderiyor. Sıranız geldiğinde mola sıranız geldi diye bir ekran çıkıyor ve sınavınız e, o ekranla kapanmış oluyor aslında. Hani başka biri de görmüyor sizin sınavınızı. Süreniz durmuyor bu arada. Süre devam ediyor ama beş dakika gibi bir süre ayırıp gidebilirsiniz. Ya da iki dakika, üç dakika artık. Geri döndüğünüzde de sınavı başlat tuşuna bastığınızda tekrar sınav ekranına dönüyorsunuz ve gayet normal devam ediyor. Bunun dışında başka bir avantajı, sınav anında açıklanıyor. Yani sınavdan çıkıp siz eve gidene kadar sınavınız açıklanıyor. Bir saat, bir buçuk saat gibi bir sürede açıklandı. Hatta benim girdiğim tam bir buçuk saatte açıklandı. Bu çok iyi çünkü puanınızı öğrenmek için haftalarca beklemenize gerek kalmıyor. Puanınızı anında öğrenebiliyorsunuz. Özellikle e, o puanı acilen kullanmak istiyorsanız bu büyük bir avantaj. Bunun dışında dediğim gibi zorluk, kolaylık olarak Y D S ve E Y D S arasında hiçbir fark yok. Soru tipleri tamamen aynı. Zorluk seviyesi tamamen aynı. E, sadece Belli lüksleri var E Y D S'nin. Ee, ama en büyük dezavantajı da benim için ekrandan soru çözmek ve başka bir şehirde olması tabii ki. Şimdi nasıl çalıştığımdan bahsedeyim. Ben bir buçuk ay gibi bir sürede çalıştım. Hatta son bir hafta hiç çalışamadım. Yani beş hafta gibi bir süre net çalıştım diyebilirim. Çalışma düzenimi anlatmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Lisede ne kadar İngilizce gördüysem İngilizceye dair e, bana öğretilen o kadar. Anadolu Lisesi mezunuyum ve normal herkesin gördüğü İngilizceyi gördüm. Hazırlık okumadım. Bölümüm yüzde yüz Türkçeydi ve herhangi bir dil kursuna hayatımda hiç gitmedim. Dolayısıyla şu an aldığım puanın çok çok iyi olduğunu düşünüyorum kendim için. Çünkü Y D S dili çok ağır bir dil bence. Tamamen akademik bir dil. Sizin günlük İngilizcenizin ne kadar iyi olduğu, işte izlediğiniz İngilizce şeyleri ne kadar iyi anladığınız ya da biriyle konuşup konuşamıyor olmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Tamamen e, makaleyi okuyabiliyor musun? İşte anlatılan konuya dair neler çıkarım yapabiliyorsun, neler söyleyebiliyorsun, kelime bilgin ne kadar geniş, bunları ölçüyor. E, bu kelimeler de yine günlük hayatta çok kullanılan kelimeler değil. Da, yine daha e, akademik bir dil dediğim gibi. Dolayısıyla hiç özel bir İngilizce eğitimi almadan bu sonucu almam benim için gerçekten çok iyi. Neler yaptığımı anlatayım. Öncelikle ben ilk defa Y D S'ye çalışırken Hakkı Şahin'in İngilizce serisini dinlemiştim ve sadece o seriyi dinleyerek çalışmıştım. Ve o sınavdan elli beş almıştım. O seriyi öneriyorum. İzleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Bu sefer aynı seriyi tekrar izlemedim. Bu sefer ne yaptım? E L S isimli bir föy seti buldum. Bunu da Erva Ulusoy'un videosundan gördüm. Ona bakmıştım ben de açıkçası ilk çalışmaya karar verdiğimde. Onun linkini aşağıya bırakırım. Oradan indirebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde altmış beş föyden oluşuyor. Bu föylerin bir kısmı konu anlatımı, bir kısmı da denemeler, soru çözümleri vesaire. E, föyler gerçekten çok yararlı. Ben grameri tamamen oradan çalıştım ve çok iyi anladım. Çok e, temelden başlayıp çok ayrıntılara kadar anlatıyor. Sadece çok uzun olduğu için her bir föy altmış beş sayfaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, hepsini çalışmanız bu kadar kısa sürede mümkün değil. Tabii ki ben de çalışamadım. Ben gramer kısmını oradan çalıştım. Onun dışında e, pek bir şey yapmadım. Çünkü soru tipleri bir tık farklıydı. Çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin üç basımı, e, iki binlerin başında basılmış bir yayın. Dolayısıyla şimdiki sistemden bir tık farklı ama İngilizce aynı İngilizce, gramer aynı gramer. Çok faydalı gramer için kesinlikle öneriyorum. Bunun dışında her denememi analiz ettim. Hangi konuda kötüyüm, hangi konuları yapamıyorum. Mesela ilk denememde paragraf tamamlamada dört soruda bir soru yapabilmişim. Yine ilk denememde bu restatement dediğim İngilizceden İngilizceye çeviri konusunda yine dört sorudan bir tane yapabilmişim. Bunları görüyorum ya, mesela o denemede bu konuyu yapamamışım. YouTube'a yazıyorum. İşte Y D S restatement soru çözümü.
Sürekli farklı hocalardan soru çözümleri dinledim. Dinlediğim hocaları da yine aşağıya yazarım. Bu arada bazı gramer konularını da föyden net anlamadığım oldu. Mesela gerund infinitive konusunu föyden okuyarak anlayamamıştım. Orada da yine YouTube'dan yardım aldım. Dinlediğim hocaları dediğim gibi aşağıya yazacağım. Yani o e, föyden çalıştıktan sonra sadece yapamadığım soruları, yapamadığım konuları e, çalışmaya odaklandım. Genelde soru çözümleri dinledim YouTube'dan ki hani insanlar soruya nasıl yaklaşıyor, nasıl çözüyorlar bunu görmek için. Bunun dışında da iki tane deneme seti aldım. Bunlardan birincisi İrem Yayıncılığın şöyle altı denemelik e, seti. Setin içinden şöyle altı tane deneme çıkıyor. Bir de e, çözüm kitabı çıkıyor. Bu çok iyi. Bu yayını öneriyorum gerçekten. E, denemeler de çok iyiydi. Bayağı zordu. Hatta bence Ö S Y M'nin sorduğundan bile bir tık zordu. Ve şu çözüm kitabı inanılmaz ayrıntılı anlatıyordu her şeyi. İlk önce bu altı denemeyi çözdüm. Bu altı denemeden sonra da e, Akın Dil'in şu onlu deneme setini aldım. Bunun sekiz tanesini çözmüşüm. Son iki tanesini çözemedim. E, zamanım kalmadı. Bunları da dediğim gibi her denemeden sonra analiz ettim. Ben neyi yapabilmişim, neyi yapamamışım, neyde çok eksiğim var. İlk denememde elli sekiz yetmiş beş yapmışım ki ilk denememi gramer konularını bitirdikten sonra çözdüm. Buna rağmen elli sekiz yetmiş beş yapmışım ve yaptığımda gerçekten moralim çok bozulmuştu. Çünkü sınava çok az vakit var ve hani elli sekiz yetmiş beş mi gerçekten dedim. En son denememde de yetmiş altı yirmi beş yapmışım ve bu arada da en yüksek yetmiş yedi buçuk yapmışım. O da sondan bir önceki denememmiş. Ö S Y M'nin E denemesini çözmüşüm mesela. Size dedim ya Ö S Y M sitesinde, e, bir deneme var. Onu girip yapabiliyorsunuz diye. Onda mesela yetmiş bir yirmi beş almışım. Gerçek sınav puanım da seksen bir yirmi beş oldu. Daha fazla anlatacak bir şeyim kalmadı sanırım. Tüm anlatmak istediklerimi anlattım. Sorunuz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.